Ölçme ve değerlendirmede ölçüt kavramı arkadaşlar nitelik ya da nicelik yönünden ölçme sonuçlarının anlamlandırılmasında kullanılan ve bireyler hakkında karar vermemizi sağlayan, burası çok önemli, önceden belirlenmiş kurallar ve standartlardır arkadaşlar. Ölçme sonucu seçilen ölçütle karşılaştırarak bir değer yargısına varırsınız ve bu değer yargısını son karara ulaşmada kullanırsınız arkadaşlar. Buradaki tanım üzerinden de gidecek olursak ölçüt arkadaşlar kriter olarak da tanımlayabiliyoruz. Kriter ifadesi İngilizce olduğu için daha çok biz ölçüt ifadesini Türkçe olarak kullanmayı tercih ediyoruz arkadaşlar. Ölçüt olmaksızın değerlendirme yapılamaz çünkü ölçüt değiştikçe değerlendirme de değişecektir arkadaşlar. Bir örnek olarak verirsek, örneğin 3 sınav ortalaması 45 puan ve üstünde olanlar başarılı olacaktır ölçütünü kullanarak biz öğrencilerin başarılı olup olmadığı durumlara karar veririz. Örneğin siz 70 aldığınız zaman şu an 70 almak başarılı olduğunuz anlamına gelir mi? Gelmeyebilir. Çünkü bağlı değerlendirme var. Sizin başarılı olup olmadığınıza ilişkin ölçüt bağlı değerlendirme sonucunda CC sınırında olan nottur arkadaşlar. Eğer bu CC sınırında olan not 80 ise sizin 70 puanınız başarısız olduğunuz anlamına gelir. Ölçmenin öğeleri. Ölçmenin öğelerinde bahsederken arkadaşlar bizim temel olarak 6 tane sorumuzu cevaplamamız lazım. Bunlar nelerdir? Kim ölçüyor? Neyi? Nasıl ölçüyor? Neyle ölçüyor? Neyi ne kadar buluyor? Sonucu nasıl ifade ediyor? Eğitim öğretimde ölçülen özellikler arkadaşlar genel olarak öğrenen özellikleri, öğrenen bilgileri, anlayışları, kavrayışları, becerileri, davranışları, tutum ve değerleri olarak ifade ediliyor. Bununla birlikte daha sıklıkla çevrimiçi öğrenme ortamlarında da arkadaşlar öğrenenlerin çevrimiçi davranışları log datalar tutularak da ölçülebiliyor. Ölçme türleri arkadaşlar 3 türdür. Doğrudan ölçme, dolaylı ölçme, türetilmiş ölçme. Doğrudan ölçme arkadaşlar herhangi bir niteliğin doğrudan doğruya uygun bir birimle kıyaslanarak ölçülmesidir. Başka bir deyişle ölçülen nitelik ile ölçmede kullanılan aracın niteliği aynı ise bu tür ölçmelere arkadaşlar biz doğrudan ölçme adını veriyoruz. Örneğin ölçme aracında başlangıç noktası olarak alınan sıfır mutlak yokluğu ifade ediyor. Örnek verecek olursak cetvel kullanarak uzunluk ölçme, terazi kullanarak kütle ölçme, ağırlık ölçme, öğrenci sayısını tespit etme, maçtaki seyirci sayısını tespit etme doğrudan ölçmeye arkadaşlar örnek verilebilir. Neden? Çünkü burada ölçülen özellikler doğrudan ölçülüyor, hata yapma ihtimali sıfır, geçerlilik güvenliği daha yüksek ve ölçülen özellikle kullanılan ölçme aracının niteliği de benzer arkadaşlar. Dolaylı ölçme nedir? Dolaylı ölçme arkadaşlar doğrudan gözlemlenemeyen ve gözlense bile yeterli duyarlılıkla ölçülemeyen özelliklerin bu özellikle ilgili olduğu bilinen ya da sanılan başka bir değişken ya da özellik yardımıyla ölçülmesidir. Biz arkadaşlar buna nasıl bir örnek verebiliriz?
Termometre ile yapılan ölçmeler arkadaşlar dolaylı ölçmeleri değil mi? 0 santigrat derecede ısının, sıcaklığın yok olduğu anlamına gelmez. Neyi gösterir? Donma noktasını gösterir değil mi arkadaşlar? Yani dolaylı ölçmelerdeki arkadaşlar kullanılan sıfırın izafi ve göreceli olduğunu, bunun yokluk göstermediğini bilmemiz gerekmektedir. Dolaylı ölçmelerde arkadaşlar hata ihtimali daha yüksektir. Ama ne yazık ki eğitimdeki ölçmeleri biz dolaylı ölçme kullanarak yapıyoruz. Buna nasıl bir örnek verebiliriz? Örneğin siz ölçme ve değerlendirme dersinde sıfır aldığınız zaman bu durum sizin ölçme ve değerlendirme bilginizin hiç olmadığı anlamına gelmez. Sadece ölçme ve değerlendirme sınavındaki sorulara doğru yanıtları veremediğinizi, o konularla ilişkili bilginizin olmadığını göstermektedir. Yine aynı şekilde termometre ile sıcaklık ölçümü, az önce verdiğimiz örnek, zeka testi ölçümleri, öğrenme miktarını ölçme, sınav notlarını düşünün. Öğrencinin tutumunu ölçmede arkadaşlar dolaylı ölçmeye örnek verilebilir. Türetilmiş ölçme ile arkadaşlar kastedilen şey nedir? Türetilmiş ölçme, ölçülmek istenen değişken üzerinde bir ölçme yapmadan, bir değişkenle üzerinde ölçme işlemi yapılmış diğer değişkenler arasındaki bağıntıdan yararlanarak ölçümlerin elde edilmesi işlemidir. Örnek verirsek daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Bir cismin kütlesinin hacmine bölünmesiyle yoğunluk bulunur değil mi arkadaşlar? Direkt yoğunluğunu ölçebiliyor musunuz? Hayır. Bir yoğunluk formülü var. Kütle ve hacmi bulduğunuz zaman yoğunluğu ölçebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar geçme notlarını, sınıf geçme notlarınızı düşünün. Sınıf geçme notunu arkadaşlar vize ortalamasının %40'ını, finalin %60'ını aldığınızda bir puan ortaya çıkıyor. Bu sınıf geçme notudur. Ama sınıf geçme notunu direkt bir test yaparak ölçebiliyor musunuz? Hayır. Bir formül üzerinden bunları hesaplıyorsunuz. Eğitimdeki arkadaşlar ölçme konusu olan özelliklerin çok azı doğrudan ölçülebiliyor. Sınav notunda örneğinde verdiğimiz gibi arkadaşlar. Örneğin elle yapılan işler dışında yanlışsız ve güzel okuyabilme, iyi konuşabilme gibi bazı özellikler ise doğrudan gözlemlenebiliyor arkadaşlar. Bunlar da ölçme konusu olan davranışla gözlenen davranış aynıdır, özdeştir. Bunu unutmamak gerekiyor. Eğitimde genellikle ölçme konusu olan davranış değil de onunla ilgili olduğu sanılan davranışlar gözlenip gözlem sonucu asıl ölçme konusu olan davranışa atfedilir arkadaşlar. Ölçmede sıfır kavramlar arkadaşlar. Ölçmede sıfır için kullandığımız iki tane kavram var. Mutlak sıfır, göreceli izafi sıfır. Mutlak sıfır nedir arkadaşlar? Bir şeyin yokluğunu gösteren sıfır. Örneğin 0 santimetrelik bir telefon olabilir mi? Olamaz. 0 kilogramlık bir telefon olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Bu bir yokluğu gösterir. Göreceli itibari izafi sıfır ise nedir arkadaşlar? Buradaki sıfır o özelliğin hiç olmadığı anlamına gelmez. Ne gibi? Başarı, zeka, yetenek gibi değişkenlerin ölçülmesinde kullanılan sıfır arkadaşlar bu sıfırdır. Yani siz başarıda için benim testimden, ölçme değerlendirme testinden 0 puan alıyorsanız hiç ölçme değerlendirme bilmediğiniz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Göreceli itibari izafi sıfır arkadaşlar nedir? Bazı ölçme araçlarındaki sıfır özelliğin hiç olmadığı anlamına gelmez. İşte bu göreceli sıfırdır arkadaşlar. Örnek olarak neyi verebiliriz? Başarı, zeka ve yetenek Ölçümlerindeki sıfır arkadaşlar göreceli itibari izafi sıfıra da örnek verilebilir. Bu kavramlar arkadaşlar doğal sıfır, yapay sıfır olarak da görebilirsiniz. Doğal sıfır mutlak sıfırdır. Ölçülen özelliğin gözlenmediği durumu ifade eden sıfır ya da başlangıç değeridir. Örneğin sınıf mevcudunun sıfır olması, aylık yerin sıfır olması gibi. Yapay sıfır nedir? Ölçülen özelliğin belli bir değerine karşılık gelen yapay olarak oluşturulan sıfır noktasıdır. Buna bir önceki örneklerdeki gibi arkadaşlar termometredeki 0 derece, takvimlerdeki sıfır veya test puanlarındaki sıfırı örnek verebiliriz. Ölçmede birim ne demektir arkadaşlar? Birim bir ölçme aracını oluşturan en küçük parçacıktır. Birim duyarlılığın bir göstergesidir. Örneğin bir çoktan seçmeli testte her soru bir birimdir ya da soruların puan karşılığından bir puan bir birimdir arkadaşlar. Birim ölçme aracını evrenselleştiriyor ve herkes tarafından da aynı şekilde anlaşılmasını kolaylaştırıyor arkadaşlar. Birimlerde bizim aradığımız 3 tür özellik vardır. Bunlardan birincisi eşit olmasıdır. Birimlerin eşit dilimlere ayrılması anlamına gelir. Örneğin metrede eşitlik özelliği vardır ama kulaçta yoktur. Biz 2 metre dediğimiz zaman bu her yerde aynı şekilde anlaşılmasına karşın 2 kulaç dediğimiz zaman iki farklı kişi bunu aynı şekilde anlamayabilir. İkinci özellik genellik özelliği arkadaşlar. Birimlerin herkes tarafından aynı anlamda kullanılması. Kilogram ağırlık ölçümünü ifade eder. Bunu dünya üzerindeki arkadaşlar herkes bilir. Kullanışlık arkadaşlar bir birimin ölçülecek değişkene uygun büyüklükte seçilmesi işlemidir. Örneğin kumaşın santimetre, şehirler arası mesafelerin kilometre ile ölçülmesi gibi. Şehirler arası mesafeleri siz santimle ifade ederseniz çok büyük rakamlar karşınıza çıkar. Kumaşı da arkadaşlar kilometre ile ifade ederseniz değişik bir ölçüm yapmış olursunuz. Bunu çok olarak kullanışlı olduğunu söyleyemeyebiliriz. Modül 1, ders 1 arkadaşlar burada bitmiştir. Modül 1, ders 2'de görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.